Pitbull cinsi köpek minik Efe'nin yüzünü bu hale getirdi.
Babası arabalarımız var, biz düt düt yapalım.
Tamam, vereyim hemen.
Bütün arabalarımız var.
Tamam. Atıyor ama atmaması.
Hepsine düt düt yapalım.
Ah, bu da senin araban. Hadi düt düt yapın.
Oynayalım. Hadi narin narin yap.
Elini de silelim.
Narin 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 narin. Düt düt. Öğretmenim Efe'ye araba da.
Hı hı.
Düt düt. Bir sürü araba var. Düt.
Ee, şimdi olaydan sonra ilk defa çocuğun yanına geldim. Ee, zaten kız kardeşine, ablasına da izin vermiyorlardı. Özel izinle onu da yanına girdik. Yani çok özlemiş bizi. Biz de onu çok özlemişiz. Ee, yani oynadık bayağı bir. Ee, yarası iyileşmeye başlamış. Yani doktorlarla da konuştuk. Sağ olsunlar bilgi de verdiler. Ee, şimdi işte yüzündeki şeyler çekildikten sonra tek dikiş atacaklar yaraya ama iz kalacağını söylediler. Ne yazık ki izler kalacakmış. Yani bu da tabii ileri dönemlerde e, diğer cerrahlarımız da buna müdahale edecek inşallah. Ama hayatı boyunca inşallah uzun izler bırakmazlar yüzünde bu yaralar. Tek temennimiz bu.